Şimdi E5'in yanına geldim. E5 de yine tam elektrikli bir model. Çin'de EX5 ismiyle tanıtılıyor. Avrupa'ya ve dünya pazarına E5 olarak gelecek. Bu araç 89 farklı dünya pazarının ihtiyaçlarına uygun olarak global platformda tasarlandı. Daha önceki modelleri CMA platformu, Volvo'nun CMA platformunda olanlar vardı. Elektrikli araçlarında SEA platformları vardı. Tam elektrikli sedan E8'de olduğu gibi ama bunlar da bununla birlikte GEA platformuna geçiş yaptılar. Global enerji mimarisi. Bundan sonraki tüm global araçlarını global enerji mimarisinde tasarlayacaklar. 5'te kullandıkları Drive Unit dedikleri 11'e 1 yeni bir motor serisine geçtiler. Çok kompakt ve 11 fonksiyonu tek bir motorda toplamış. Motor, şanzıman, hepsi, tahrik sistemlerinin hepsi kompakt bir şekilde burada yoğunlaşmış durumda. Önden çekişli bir araç. İki tane batarya versiyonu var. Bir tanesi 50 kWh saatlik, diğeri de 60 kWh saatlik. 50 kWh saat olan 400 km menzil sunuyor. Fakat bir de 60 kWh saatlik bataryaya sahip olan 500 kilometreyi geçen bir menzil sunan versiyonu varmış. Umarım Türkiye'ye gelen versiyon herhalde rakiplere de bakınca 60 kWh saatle gelir. Çin'de Ağustos'ta çıktı. Önce Chengdu fuarında tanıttılar. Ardından Frankfurt'ta da Avrupa'ya tanıttılar. Kısa sürede 100 bin adet satış rakamına ulaştı. Ayda ilk başlangıçta 15 binlerde başladı. Sonra 20 bine. Geely'nin hedefi bunu globale açtıktan sonra ayda 30 bin ve üstünde üretmek. Yılbaşından önce 100 bin rakamına ulaştılar. Şu anda da en çok satan C SUV'lerden bir tanesi. Çin'deki rakiplerinden bir tanesi de gene BYD'nin Yuan Plus Atto 3 oluyor. Buradaki ismi Atto 3'ün Yuan Plus. Onunla ciddi bir rakip. Boyutlarına baktığımızda, fiyatına baktığımızda, beygir gücü ve batarya seviyesine baktığımızda Yuan Plus'ın birebir rakibi. Yuan Plus kısa süre önce ufak bir makyaj geçirdi. İkinci nesile geçti. Aynı zamanda onda Geely'de olmayan ADAS sistemler eklendi. Buralarda kameralar, ilave ADAS'lar geldi. E5'te de 17 tane ADAS fonksiyonunu destekliyor. Muhtemelen Yuan Plus'a göre dezavantajı var bazı konularda ADAS'ta. Ama tabii test sürüşünde burada ADAS'ı deneyemesek de biraz sonra slalom falan deneyeceğiz. Avrupa ve dünya pazarlarına açılacakları için E5'i crash testlere de sokmaya başladılar. Euro NCAP'te 5 yıldız aldı. Avustralya Asia NCAP diye bir test daha var. Orada 5 yıldız aldı. Bir de bunlar Avusturya'da özel bir laboratuvarda, Tekkon laboratuvarlarında bu aracı 50 kilometre hızla sabit bariyere çarptırdılar. Orada da yine iyi sonuçlar çıktı. Normalde 35 kilometre hızla yapılan testi 50 kilometreye çıkartmışlar. Geely'nin güvenlik laboratuvarlarını ziyaret ettik. Orada bir çarpışma testini gördük. Orada da araç 50 kilometre ile, yani bu E5 50 kilometre ile Beton bariyeri, deforme olmayan beton bariyeri çarptı. Gerçekten araçta iç kabinde falan deformasyon çok azdı. Sadece bu bölgelerde hasar alan bölümler vardı. Kapılar rahat açılıyordu. A sütunları hareket etmemişti. Deforme olmamıştı. Bu iyi. E5'i biraz daha yakından bakalım. Etrafında bir dolaşalım. Aslında baktığın zaman bunun bir global platform olduğunu söylemiştim. Aynı zamanda 90 farklı ülke için bunlara uygun hale getirildiğini söylemiştim. Çok öyle uçan kaçan bir detayı yok. Biraz daha düz bir tasarım yapmışlar. 90 pazara gönderecekleri için herkesin ortak zevkine hitap eden hani biraz da sıradan bir tasarım olmuş elektrikli için. Yani şık bir tasarım. Bir defosu yok ama bir albenisi de yok bana göre. Ama tabii üretim kalitesi ve malzeme kalitesi için tabii öyle demeyeceğim. Çünkü inceledim ben aracı. Daha önce de kullandım. 6 ay önce Frankfurt'ta da kullandım ben aracı. O zaman da çok beğenmiştim. Tokluğunu ve yürüyüşünü bir yarış pistinde kullanmıştık. Genel olarak aracın tasarımı C SUV'ye uygun. Atto 3'le de benzer. Artı bizim Togg kadar havalı olmasa da Togg T10X kadar onun da bir rakibi olacak bu araç. Boyutları itibariyle, sundukları itibariyle. Biraz o zaman boyutlardan başlayayım ben. Şimdi işte C SUV olduğu için 4.6 metre boyu var. Genişlik yani 190 santim, 1.9 metre genişlik var. Geniş bir araç. Yükseklik 1.67. Bu araçta işte 215 beygirlik 160 kW'lık bir güç ünitesi var. 11'e 1 drive unit dediğimiz her şey bir arada olan kompakt güç ünitesi. 160 kW bizim %10 ÖTV segmentine girebilir. Fiyatını bilmiyorum ama en azından güç kıstasında uyuyor. Bu 160 kW'lık ya da 215 beygirlik güç araca 180 km hız sağlıyor. 0-100 hızlanması 6.9 saniye. Yani 6.9 saniye biraz iddialı geldi bana. 215 beygirlik bir araç için. Ama bilmiyorum tabii, mutlaka ölçülümü yapılmıştır. Aracın ortalama tüketimi de 12.1 kWh bölü 100 km. Dingil mesafesi 2750 mm. 2750 mm için iç mekanda özellikle arkada güzel bir alan sunuluyor ki önde de iyi bir alan var. Bir de aracın açık renk döşemeyle gelmesi içeriği ferah gösteriyor. Çift parçalı büyük bir de sunroof var. Mesela içerinde Flyme Sound System var. Flyme'nin arayüzü var. Çince olduğu için çok detaylarına girmiyoruz ama burada üstten ve alttan kesilmiş direksiyon var. Gene açık renk, burada parlak kromlu logo ile aynı renkte düğmeler var. İnce uzun bir gösterge paneli ki hiç ufak değil. Ve burada da büyük bir tane ekran var. Herhalde 16 inç falan civarı olsa gerek.
Buraya işte bardaklık ve diğer anahtarlık gibi şeyleri koyabileceğiniz bir bölge var. Burada bir tane wireless charge ünitesi var. 50 wattlık ve soğutmalı. Bakın burada soğutma kanalları da var. Şöyle gösterelim. İkinci de wireless olmayan bir telefon koyma ünitesi var. Yine bunun içinde de elektrik ünitesi. Direksiyonun yanında vites kolu. Dolayısıyla burada bir vites koluna ihtiyacınız yok. Burada işte Flyme ekranı kumanda etmek için düğmeleriniz ve klima kontrolleriniz var. Ama tabii çoğu kontrolü ekrandan yapıyorsunuz. E5'in bagaj hacmi 460 litre. Açıldığı zaman hemen burada da stoplarda bir aydınlatma oluyor. Ben bunu Frankfurt'ta kullandığımda burada bir şapkalık vardı. Şu anda o şapkalığı kaldırmışlar herhalde. Daha fazla görünsün diye. Şuraya oturuyor zaten, yerleri de belli. Burada çıkan şeyler var. Bilmiyorum. Belki Çin'de şapkalığı kullanmıyorlar. Buralarda bir boşluklar var. Ve burada ilave olarak bunu bir alt kata da alabiliyoruz bu zemini. O zaman daha yükseliyor bagajımız. Artı burada da yine öbür Xinyuan'da gördüğümüz kadar böyle 60-70 litrelik ilave bir bagaj var ki burasının maksimum 35 kilo yüklenebileceğini söylüyor. Xinyuan'da 25 kilo yüklenebiliyordu. Biraz aracın içine oturup içini göstereyim size. Ön koltuğu biraz evvel Burak Ertem kendine göre ayarlamıştı. Ben daha kendime ayarlamadım. O biliyorsunuz 1.85 boyunda. Ben şu anda hala aracın içinde arkada oturabiliyorum. Dizim ön koltuğa, sürücü koltuğuna çarpmıyor. Şöyle gösterelim. Arkada yaşam kabini ferah. Önü de göstereceğim şimdi. Ben arkada 3 kişi seyahat edebilir. 2 kişi rahat seyahat edebilir. Araçta Flyme Sound System var. Bu Flyme Sound System aynı zamanda aracın dışarıya da ses vermesi sağlıyor. Şu an denediğimiz araçta yoktu ancak benim daha önce Frankfurt'ta kullandığım araçta bir ses sistemi vardı. Yayalara uyarı veren alarm ikaz sesi vardı. Şu an kullandıklarımızda görmedim. Onu düzeltmişler çünkü kötü bir sesti o. Aynı zamanda Flyme Sound, Flyme Audio dışarıya hoparlör olarak da kullanılabiliyor. Buradan menüden bir ayar yaparak dışarıda eğer bir kamp yapıyorsanız, bir parti yapıyorsanız dışarıya müzik verebiliyorsunuz. Aracın iç mekan grafiklerini şuradan değiştirmeye çalışacağım. Buradaki düğmelerin hepsi Çince ama evet, burada müzik.
Hı. Bir şeyler bozacağız herhalde. Şu anda aracı zaten batarya bitmiş. Burada displaydeyken bataryayı boş bataryalı araç koymuşlar. 20 kilometrelik bataryası var aracın. İşte ekranı da biraz kurcalayalım. Gene Çince bırakmışlar. Araçla ilgili bu head-up display'in yüksekliğini ayarlıyor muhtemelen. Head-up'ın açısı da değiştirilebiliyor. Evet, bozduk arabayı. Koltuk ayarları. Koltuklara bakalım. Ha, sürücü koltuğu seçmiştim. Şey yapalım, bunu seçebiliyor muyuz? Ha, bu şu anda sürücü koltuğunu kontrol ediyor ama bu şeye mi geçecek? Yok. Hafızaya geçti. İkinci hafıza ya da pozisyon. Neyse, yolcu koltuğunu buradan ayarlayamadım. Acaba şu mu? Evet, yolcu koltuğu. Ha, evet, bunda eğer varsa var mı? Evet. Bu prenses koltuğu dedikleri önde baldır desteği var. Bunu biraz geri çekeyim. Baldır desteğini buradan ayarlayabilecek miyim bilmiyorum. Sıklığını ayarlıyor. Evet, baldırı çıkartamıyor buraya. Ya da bir de biraz daha geri itip belki kendisi çıkartır mı? Ha, evet, şu baldırı buradan kaldırabiliyor. Ve şey yaparsak biraz da arabayı koltuğu sona kadar geriye itersek sondaymış zaten. Yatırayım abi. Birazdan oraya da geçip nasıl olduğuna bakacağım. İyi, bu koltuğu böyle ayarladık. Benden başkası kullanırken düzelt. Burada gene cam tavanla ilgili galiba şey var. Evet. Kontrollerin çoğunu böyle, bir de şu var. Bu ne abi? Bu da tavanı açıyor. Tavanı açtık, bayağı bir aydınlık oldu. Tekrar kapatalım. Yağmur falan yağar. Neyse, bu ekrandan çıkalım. Bagaj kapağını içeriden açmak için buraya mı basacağız? Evet. Görülüyor mu? Bagaj kapağı açıldı. Kapatalım. Hani bir AVM'ye geldiniz. Bagaj kontrolü yapıyorlar. Onun için ta bu ekrana girmen lazım. Burada yapman lazım. Ayrı bir bagaj kapağı düğmesi burada var mı?
Yok, buraya koymamışlar. Kapı içinde göremedim. Şurada ön motor kaputunu açma düğmesi var. Evet. Bagaj kapağı düğmesini ayrıyeten göremedim. Demek ki ekrandan açacaksınız. Biraz sıkıntı olabilir. Koltuk şeyi mi? Koltuğun pervanesi var. Demek ki soğutması da var mı? Ya şunları İngilizceye çevirdik. Gene şey tutmuşlar bize demo araçlara. Çince yapmışlar. Bakalım bu ne? Bu ne? Bu fan hızını gösteriyor da abi. Koltuğun alttan soğutması mı? Bakayım ben. Yani soğutma var mı yok mu öğrenemedik. Şuradan bir daha bakalım. Isıtmasına bakalım. Bunlar yok. Şimdi koltuğun soğutması ve ısıtması var. Ben demin ısıtmaya geçince şeyi kesti. Fanı kesti. Demek ki koltuklara soğutma var. Oto. Bu sürücü koltuğu için. Bu da yolcu koltuğu için olsa gerek. Tahminen. Burada klimaya tekrar buradan tek seferde geçiyorsunuz galiba. Evet, klima. Bayağı hızlı. Arayüzü var zannediyorum. Flyme arayüzü olmayacak. Global versiyonlarda başka bir arayüzü var. Çip de Meizu'nun değil, Snapdragon'un çipi. Evet, en azından buradan klima menüsüne çok hızlı geçiyor. Ana ekranı da hızlı geçiyor. Bu araç ekranı, bu da navigasyon ekranı. Vallahi menü geçişleri falan bayağı hızlı. Şeyi sevdim, ekranın hızını çok sevdim. Buradaki şeyler ikonlarla biraz anlayabiliyoruz. O bile iyi. Demek ki Türkçeleştirildiğinde bunlar güzel bir kullanım sunacak. Ekranın kalitesi de iyi, fena değil. Çözünürlüğü. Burada kısa yollar var. Lastik, medya. Bu ne? Bağlantı mı yoksa havalandırma mı anlayamadım. Burada da telefon, işte navigasyon falan. Pil durumu. Pil durumu kötü arabanın şu anda. Yani enerji tüketimiyle ilgili şöyle bir ekran var. 104 pil var. Bu hangi saatler arasında şarj etmek istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz galiba. 32 amper ne kadarla şarj edeyim? %20'den %80'e mi çıksın? %100'e mi çıksın? Şudur budur işte. Bir takım bilgiler. Valla kullanışı da hoşuma gitti. Dururken de içinin konforu da hoşuma gitti. Bakalım göreceğiz. Türkiye'ye gelince kimlerle rekabet edecek? Togg T10X'le ne yapar? BYD Atto 3'le ne yapar? Göreceğiz. Geely yetkilileri şu an için bir tarih vermiyorlar ama çok da uzun olmadığını söylüyorlar. Çalışmalarının devam ediyormuş. Umarım haklı çıkarlar. Umarım çok bekletmezler bize.
请您先行，注意安全。
Şimdi E5'teki dış hoparlörü deniyoruz. Yani mühendis bize gösteriyor. Aracın şu kaputun altında bir yerde bir hoparlör yerleştirmişler. Dışarıdaki insanları uyarmak için. Bakın içeriden ses. <laughs> Duyabiliyorsunuz sanırım. İçeride onu nasıl yapıyor ona bakalım. Tabii ayarlardan bir şey yapması lazım. Buradan ayarlardan yapıyor. Ha, you have
This is the external speaker.
external speaker.
Yeah. There's some pre-installed some sound effects.
Yeah. And can you connect your phone and make music to outside, if possible?
Let me
And do you utilize Meizu? Meizu phone?
No. This is other phone.
Ha, okay. Other phone, okay.
Yeah, Vivo.
Demek ki başka telefon cihazları da bu Meizu'nun Flyme'sine bağlanıp. Bu arada bu E5'te de varmış bu. İki koltukta birden göstereceğim. Headrest kafa dayanaklarında çifter hoparlör var. Hem sürücü hem yolcu tarafında. Yani burada birkaç tane size preset müzik vermişler. Onları dışarıya müzik değil de ses vermişler. Kedi sesi, işte motor sesi falan, dışarıdaki insanları uyarmak için ses yapabiliyor araç. Ya da diğer hayvanları, yayaları, başka bir şeyi. Ama şimdi bağladı galiba. Yanlış biliyor musun? Bakayım. Is this your music now playing?
Yes.
Yani arkadaş bağladı telefonunu arabaya. Ve şimdi dışarıya araç müzik veriyor. I will check. Bu arada E5'in motorunu da görmüş olduk, elektrik motorunu. Hoparlör şurada bir yerde, bildiğim kadarıyla sağ çamurlukta. Sürücü tarafındaki ön çamurluğun içinde bir yerde olması lazım. Tabii anlaşılmıyor ama şu altta bu kaplamanın altından geliyor ses. Buraya küçük bir hoparlör koymuşlar. Şuraya. Önden <laughs> çarpışmalarda hoparlörünüz de gidebilir söyleyeyim. Sensörler gibi. Ama ilginç bir ayrıntı. Bu dışarıya verilen ses hem Xingyuan'da varmış, hem E5'te varmış, hem de Xinjiang 7'de varmış. Yani tüm elektrik modellerinde bu donanım sabit olarak veriliyormuş. Yani good options. Bu yüksek donanımda hem sürücüde hem de yolcuda kafa dayanaklarında ikişer tane hoparlör var.
Try first.
Sport mode ya.
Okay, no problem.
So sport, eco and this is normal mode.
Yes, normal.
Okay.
Let's just get to the starting point.
Okay.
And if you see the blue cones over there, yes, we'll do a full acceleration and we make a hard braking over there.
Blue cones, I see them. Huh? Okay.
Okay.
This guy can under 7 seconds 0.0 to 100.
Yes, but and this is a pure electric, so the power should be stronger than that petrol engine.
Okay.
So you can compare later.
Okay.
But
So until the blue cone, I push accelerator, don't release. It's okay for you?
Yes, sure.
Or no, or at the blue cone, should I be at 100 km per hour or less?
No, maybe you won't get 100, like 80 or 90.
Ah, okay.
So, but we have enough braking force, so we will be totally safe.
Okay. Okay. So I will start.
Okay. <laughs> Yes, as long as you stop there, you brake there.
Then turn.
Yes.
Okay.
Okay.
Okay,
3, 2, 1, go. Check the speed quick. See? Yeah, we are safe.
We are safe. Yeah.
88.
88 km per hour. Okay. Now we are
You turn. Yes.
this one. And now
Speed up. Quick left at the blue cones. Quick left. There's a quick right. Yeah. Bumpy road. Oh, this is no problem.
one cone. <laughs>
You can try the next car.
Okay. Only one turn?
Yes.
Okay.
Okay. Good driver.
Yeah, thank you.
Yes. Yes.